11 Nisan 2024. Karlı dağlara doğru çıkıyoruz. Şu anda bir anda sis bastırdı. Önümüzü biraz, tabii önümüzü görüyoruz da etrafı göremiyoruz. Birazdan inşallah sis de açılır. Güzel manzaralar çekeriz. Hacı abimiz önde gidiyor. Arkada sayın savcımız birlikte bir yayla macerası yapacağız bakalım inşallah. Tırmanış devam ediyor. Beter bir rüzgar var. Şu anda artık kulaklarımıza peçete tıkadık. Rüzgar kulağımızı orta kulak iltihabı yapmasın diye. Bugün normalde aşağılarda bir yerde piknik yapmaktı. Üzerimizi de bu şartlara uygun giyinmedik. Dedik hadi çıkalım yaylalara. Alageyik misali bizi dağlar çağırdı. Bakalım. Kar burada böyle bir oluşum yapmış. Evin etrafında. Evet, göz gözü gelmez ilerlerken biz de burayı normal düz alan sanıyoruz. Meğer şu anda gözükmüyor. Yani yüz hizamız tepeye denk geliyor.
Yaklaşık 10 metre karın boyutu.
Çok dik. Bir anda karşımıza böyle bir tüme mi denir, küme mi denir, öyle bir tepe çıktı karşımıza. Karın yüksekliği elektrik direğinin sadece ucu gözüküyor. Yürümeye devam. Evet, ayının izleri. Obamıza geldik. Birazdan evlere bakacağız. Evet, bu da bizim taş evimiz. Buraya kendime taştan masa yaptım. Tam gözükmese de.
Buraya da Mayıs Haziran gibi patates ekiyoruz. Çok güzel patates oluyor, yayla patatesi. Çok güzel de bir manzara var da tabii şu anda sisten göremiyoruz. Evet, hiçbir şey gözükmese de dönüşe başladık. Beter bir sis var, ıslıyor bile adamı. Çapraz çapraz gidiyoruz. Karar pazara. Ekip de sağlam. Sis Dağı kayak tesislerine hoş geldiniz arkadaşlar. Poşetiniz varsa burada kaymak bedava.
Bir de kask gerekiyor.
Bir de kask, evet.